Leziz yemek tariflerinin sunduğu iki renkli kek yapımını sizlerle paylaşıyorum. Orta boy borcamın içerisine 3 tane oda ısısında beklemiş yumurtayı kırdım ve çırpıyorum. 1 su bardağı şeker ile iyice krema haline gelene kadar çırpıyorum. Evet, gördüğünüz gibi yumurtayı ve şekeri iyice çırptım. 1 su bardağı süt, 1 su bardağı sıvı yağ ve 1 yemek kaşığı kadar limon rendesi, 2 yemek kaşığı limon suyunu kek hamurumuza ilave edeceğim. Limon kabuğu veya portakal kabuğu rendesi keklere daha çok yakıştığını düşünüyorum. Birkaç kere çırpıp bırakacağım. Sıvı karışımı ilave ettik ve hepsini bir çırptık. Ve şimdi 2,5 su bardağı un ekleyeceğim. Evet, 2,5 su bardağı unumuzu ilave ettik. 1 paket hamur kabartma tozu. Unu karışıma ilave etmeden de kenarından 2 yemek kaşığı da limon suyunu ilave edeceğim. 2,5 su bardağı unu ve kabartma tozunu eliyorum ve mikserle birkaç dakika çırpıyorum. Daha sonra spatula ile bu şekilde kenarlarındaki unları alarak karışımımızı hazırlıyoruz ve bitiriyoruz. Karışımımız hazır. Kalıbını hazırlayalım. Silikon ayıcık şeklindeki kabımızı aldık. İlk önce bir sudan geçirdim ve daha sonra margarin veya tereyağıyla her tarafını iyice yağlıyoruz. Bir taraftan da fırınımızı 170 derecede fansız olarak ısıtıyorum ve orta bölümünde kekimizi pişireceğiz. Kek sıvı olduğu için fanın yarattığı havayla sağa ve sola uçuşup dengesiz bir kabarma gösterecektir. O yüzden fansız kısmında pişireceğim. Daha sonra hafif unluyorum dibine. Kenarda hazırladığımız keki yavaş yavaş yarısı kalacak şekilde ilave ediyorum. Kenara alıyorum ve diğer kalan yarısına da 2 yemek kaşığı kadar kakao ilave edip karıştırıyorum. Evet, şimdi karışımı etrafa gezdireceğim.
Evet, 170 derecedeki ısıttığımız fırınımıza veriyoruz. Kekimiz hazır. Hafif ılındıktan sonra ters çevirebilirsiniz.
Anne, anne çok güzel yapmışım.
Neresinden vereyim?
Şuradan.
Buradan mı? Bacağını mı vereyim? Evet, kek hafif soğuduktan sonra servis edebilirsiniz. Üzerine krem şanti veya kakao ile süsleyebilirsiniz. Tercih sizin. Afiyet olsun.